<laughs> Heyecanlandım bak, çok yorucuymuş.
Tamam tamam, gel seni yatıralım. Nasıl geçti?
İşe yaramadı.
<laughs> Belki de böyle olması gerekiyordur. Bu kadar zaman yeni çocuklar aramakla geçti. Eski çocuklarını aramayı bıraktılar.
Ama onların çocukları büyüdü. Artık onlara ihtiyaçları yok.
<laughs> Tüm çocukların hayali arkadaşlarına ihtiyacı vardır. Özellikle de büyüdükleri zaman.
Ama onlar unuttu.
Sevdiğin hiçbir şeyi tamamen unutamazsın. Onu her zaman hatırlayabilirsin.
Nasıl?
Anılar sonsuza dek yaşarlar. Tam kalbinin derinliklerinde. Bazen onları dışarı çıkartmanın bir yolunu bulman gerekir. Benim için bu deniz esintisinin kokusudur. Ya da eski okulumdaki anıları tekrar hayal etmek. Sonra da gözlerini yumarsın ve hepsini hatırlamaya başlarsın.
L is for the way you look at me. O is for the only one I see. V is very, very extraordinary. E is even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love
Gidelim mi?
Hiç sormayacaksın sandım.
for two. Two in love can make it. Take my heart and please don't break it. Love was made for me and you.